Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a girip az önce ben girmiştim arkadaşlar. Yeni yıl. Yeni yıl. Allah para. Abi işimiz gücümüz var ya. Şunu açalım. Hoppala diye. Burada 8 tane şeyimiz varmış. Destansı. Ne? Emz'in kötü kızı Emz mi? Oha. Direkt bir kostüm çıktı ya. Destansı bu da. Poco'nun. Abi ne oluyor lan? Arkadaşlar Melodi'yi açmaya çalışıyorum bu arada. Hadi. Hop. Destansı hadi. 200 elmas. 1000 elmas. Oba. Oba. Hepsini yapabiliyorum. Leon yapsam. Leon yapalım. Hoppa. Hoppa. İşte artık Leon'u aşamalı da kullanabileceğiz. Oy, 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 oy. Arkadaşlar var ya. Bir sürü şey yaptık var ya. Çok güzel oldu lan. Emz'i bir girelim. Emz, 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 emz. Kötü kız Emz. Bu da Wednesday Emz. Harajuku Emz. Harajuku Emz. Var ya, bununla bir oynasak. Bekleyin be arkadaşlar. Şunu şöyle çekelim. Başka ne çıkmıştı ya? Ne çıkmıştı oğlum ya? Bekle. Hepsine teker teker bakacağım. Tamam, burada şey var. Bunlar. Ama ben bunu hiç görmemiştim. Panda Nita. Koala Nita. Görmemiş mi? Yok, burada da hiçbir şey yok. El Primo'da da yok. Ah, tamam. Burada zaten bir tane var böyle ara.
Hoppa. Hadi bakalım. Leon süper saldırısını kullandığı görünmezlik olduğu süre boyunca 30 daha hızlı hareket eder. Bu Leon süper özelliğin etkinden her saniye 1224 puan iyileştirir. Oo, bu da güzel. Yani bu şey, bunu da alamıyoruz ya. Eşya alalım var. Alabiliyor muyuz? Alabiliyoruz. İşte bu. İşte. Hep hiper şarjı olsa var ya, harbi her şeyi yok ederiz ya. Ara. Efsanevi şeyi artık kullanabileceğiz. Şimdi mi bir tane kostüm çıktı ya? Yok. Abi 10 tane şarjı kaldı. Buna mı? Hayır. Maymun kol. Buna mı? He doğru. Buna sprey çıkmıştı ya. Evet. Sprey, sprey, sprey. Sprey. Sprey, sprey, sprey. Evet. Sprey, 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 sprey. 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 Bunlar Poco Ender. Güzel bayağı. Tamam, bir şunu yükseltelim. Yüksel. Yükseltemiyor muyuz? Ama bu nerede? Nerede? Bir kere daha yükseltsek aksesuarı açabileceğiz. Neyse şimdi bir şuna görelim. Sonra da aşamalıya gireriz. Böyle videomuz koptu.
Öldürdüm lan. İki kişi öldürdüm. Üçünü de ben öldürdüm ya. Allah aşkına, bunlar bir şeye yaramaz ya. Hiçbir şeye yaramaz. Ha, yıldız.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Hayır, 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 hayır. Ya biz şunu denedik ya.
Only here for the trophies.
Neyse, ben bunları hallederim. Oğlum sen gitme ya. Ben bunları hallederim. Bu ölümsüz olur. Sağ sakın. Hot dog. Ölmüş, tamam. Ölümsüzlük yok. Ölümsüz olsaydı var ya. Şu anda harbi ama harbi var ya. Şu anda kesinlikle yenilirdik. Çünkü o dog, hot dog muydu neydi? Dog muydu neydi? Ölümsüz olsaydı içimizden geçerdi. Gel oğlum, gel gel. Gel gel gel, babana gel, babana gel. Ha? Hadi be Angelona. Hadi Angelona. Uy tamam. Tabii kazandık. Maç bitti.
So overpowered.
Ne bu? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Gidiyor. Avokado böyle gidiyor. Tamam lan.
تو دستا شسته که در شوی می‌شد که غذا شده.
Abi şanslıyım hani. Ben şanslı. Bir de adamlar çok güçlü, adamlar çok güçlü. Adamlar çok güçlü, bir de adamlar çok güçlü. Disco'lu var mı? Hayır. Oh, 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 oh. Ne peki bura?
Oğlum yanıma yaklaşmayın lan. Ha, yanıma yaklaşma. Yanıma yaklaşma. Disco Rubber. Gel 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 gel. Hadi babanıza gelin. Hadi hadi abi hadi. Babanıza gelemediniz ya. Abi adamlar var ya 100 kere bizi öldürdü. İlk yenilgi işte buradan çıktı. İşte buradan çıktı. İşte buradan çıktı. Allah. 15 16 oldular. 16 oldular. Bir kere daha adam öldürürsek var ya. Harbi öne geçecek. Geri geri geri. Geri çekilin. Geri çekilin. Ulan Edgar var ya, sen harbi kral bir adamsın ha. Birinci şampiyon hoppa. Hadi bakalım. Aldım. Abi hep bunlar, hep benim şanssızlığım ya. Hoppa. Hayır hayır. Emz'le girmeyecektim ya. Mortis'le girseydim hoppa direkt alırdım, kaçardım ya. Doğru, tamam artık. Brawl Pro. Brawl Pro. Gel gel gel. Gel babana gel. Gel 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 gel. Gel babana gel. Gel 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 gel. Babana gel gel gel. Gel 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 gel. Babana gel. Hadi be. Öldürün lan. Öldürün. Saldırın yani. Saldırın. Saldırın. من میخورم. Color Rubber. Gel, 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 babana gel, gel. İşte böyle. Lan. Oğlum öldüm lan. O adamlar var ya. 14, 19 mu? 19. 19. Siz yalan söylüyorsunuz. Abi ben niye öldüm orada? Ben niye öldüm? Ben keşke geri çekilseydim. Yenilgi birinci.
Hadi bakalım. Mortis, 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 Mor. Hadi bir kere daha oynasam. Lan bu ne? Tüzik kenter. Kender. Oğlum adamınki var ya. Hadi kaç. Aha. Görüşürüz. Hayır, adamlar aldı. İşim bitti lan. Oğlum işim bitti lan. Ya işim bittiğini biliyor muydun? Gel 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 gel. Babana gel, babana. Babana gel, babana. Kaç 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 kaç. Spike var, Spike var, Spike var. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. İşte böyle. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Görüşürüz.